İstanbul'un manevi büyüğü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabe-i kiramından Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinin mübarek kabri şerifi, türbesi ve kendi adına yapılan cami, Eyüp Sultan Camii. Burası avlusu caminin. Genişçe de bir dış mekana sahip cami. Çok ziyaretgahı olan bir yer. Ve işte caminin dıştan görünüşü. İstanbul'u şereflendiren bu büyük sahabe aynı zamanda bu ilçeye de ismini vermiş. Şu anda Eyüp Sultan ilçesi olarak anılan yerdeyiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam malum Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde bütün Medine halkı devesinin yularına yapışıp Ya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bizim evimizde misafir ol, bizi şereflendir buyurduğunda mübarek şöyle bir çözüm buluyor hiçbirini üzmemek adına.
Diyor ki devemi bırakın, o kimin evinin önünde durursa ben orada konaklayayım. İşte o şeref Hazreti Eyyub el Ensari Hazretlerine nasip oluyor. Ve daha sonra İstanbul'u bir fetih ordusuna katılarak fethetmeye geldiğinde burada şehit düşüyor. Yıllar sonra Akşemseddin Hazretleri kabrinin burada olduğunu söylüyor. Ve İstanbul onunla şerefyab oluyor. Bütün Türkiye şerefyab oluyor. Allah-u Teala onların şefaatlerine bizleri nail eylesin. Cennetinde komşu eylesin inşallah. Ruhu için El Fatiha.